Merhaba arkadaşlar, yeni bir ünitede yine beraberiz. Ünitemizin adı Meslek Etiği ve Yasal Konular. Arkadaşlar bu konudan her yıl iki soru gelmekte ve sorular karşımıza şöyle çıkmakta. ÖSYM size örnek bir durum, olay ya da ikilem içeren bir durum verip bunu etik ilkeler çerçevesinde yorumlamanızı ister. Etik konusu biraz uzun ve detayları olan bir konudur arkadaşlar. Bu konuda videoyu izlerken birazcık oflayıp puflayabilirsiniz, sıkılabilirsiniz. Çok fazla maddeden bahsedeceğiz. Ancak iyi tarafı şu, sorular çok zor gelmemekte. Soruları kolaylıkla yapabilirsiniz. Çünkü size örnek verilen durumla ilgili şıklara baktığınız zaman etik olmayan şıkkı rahatlıkla bulabiliyorsunuz ya da etik olan davranışı rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Evet, konumuza giriş yapalım. Etik arkadaşlar Yunanca bir kelimedir ve etos, kaynağı etostur. Kişilik, karakter anlamına gelir. Aslında kısaca etik ahlak felsefesidir. Ahlak ve etiği birbirinden ayırmamız gerekir. Ahlak nedir? Toplumun belirlediği, kaynağını dinden, gelenek göreneklerden alan kurallardır ve özneldir. Etik ise daha çok evrensel ilkelere dayanan, öznel olmayan ilkelerdir. Peki meslek etiği nedir? Meslek etiği arkadaşlar bir meslek grubunun uyması zorunlu olan kurallara biz meslek etiği diyoruz. İşlevi nedir meslek etiğinin? Arkadaşlar meslek etiği eğer meslekte ilkelere uymayan bireyler varsa, kurallara uymayan bireyler varsa bunları elemeye yarar. Aynı zamanda dengeli, sağlıklı rekabet ortamının oluşmasını sağlar ve mesleğin gelişmesiyle ilgili idealleri düzenleyen kurallardır. Peki etik ilkeler ne işe yarar? Meslek elemanlarını doğru davranmak konusunda eğitir. Yani bu mesleği yaparken doğru davranışın ne olduğu konusunda bireyleri bilgilendirir. Mesleğin saygınlığını korumak adına denetim mekanizması görevi görür ve bireyin meslekte gelişimi ilerlemesi için katalizör görevi görür. Temel ilkelerine baktığımız zaman mesleki etiğini arkadaşlar bunları şu başlıklarda sayabiliriz. Yetkinlik, dürüstlük, duyarlı ve saygılı olmak, bireysel ve kültürel farklılıklara saygı, toplumsal sorumluluk, mesleki ve bilimsel sorumluluk. Şimdi bunlara bir kısaca bakalım. Arkadaşlar yetkinlik dediğimiz başlığın anahtar kelimesi yeterlilik düzeyidir. Lütfen bunları anahtar kelimeleriyle çalışın. Anahtar kelimeleriyle çalıştığınız zaman kavramlar birbirine karışmayacak, konuyla ilgili soru çözmeniz daha kolay olacaktır. Yetkinlik dediğimiz zaman bir psikolojik danışmanın mesleğini sunarken yeterli eğitim aldığı, yetkin olduğu alanda hizmet vermesine yetkinlik diyoruz. Yani hangi alanda eğitim aldıysa eğitim düzeyine uygun bu anlamda hizmet sunmasıdır. Örneğin bir psikolojik danışmanın okul ortamında Şizofren bir hastayla çalışması yetkinliğini aşar. O yüzden kendi yetkinliğine uygun hizmet vermesine biz yetkinlik diyoruz. Ve yetkinlik her zaman daha üst aşamaya çıkarılmalıdır. Yani ben verdiğim hizmetin kalitesini arttırmak için becerimi, eğitim seviyemi geliştirmem gerekir diyoruz. Dürüstlük ise arkadaşlar anahtar kelimemiz saydamlık. Nedir saydamlık? İçi dışı bir olmak ya da olduğun gibi görünmek ya da göründüğün gibi olmaktır. Ve psikolojik danışmanlar dürüst olmak zorundalar hizmeti sunarken. Hem kendileriyle ilgili başkalarına bilgi verirken kimliklerini, mesleki kimliklerini, yeterliliklerini doğru bir şekilde bireylere aktarmaları gerekir. Hem de doğruluğu, gerçekliği her zaman ilke edinmek durumundalar. Yani bir psikolojik danışmanın meslek çalışmaları içerisinde gerçekleri saklaması, gerçeklerin üzerini kapatması ya da kendisinin kimliğiyle, mesleğiyle ilgili yalan söylemesi etiğe aykırı bir durumdur. Duyarlı ve saygılı olmak. Arkadaşlar burada da anahtar kelimemiz koşulsuz kabul. Koşulsuz kabul neydi? Dini, cinsiyeti, ırkı ne olursa olsun bireyleri olduğu gibi kabul etmek. Yani hatasız kul olmaz, hatamla sev beni mantığını benimsemektir. Psikolojik danışmanlar etiğe uygun davranırken duyarlı ve saygılı olmak durumundalar. Yani çalıştıkları bireyleri koşulsuz kabul etmeliler, profesyonel bir ilişki kurmalılar ve yansız davranmalılar. Örneğin okulunuzda çalıştığınız gruplar olacaktır. İşte mülteci öğrenciler yer alacak, Roman öğrenciler yer alacak, zorba olan öğrenciler yer alacak. İşte biz meslek etiğine uygun olarak bu kişilere duyarlı ve saygılı olmak zorundayız. Yani sırf dini, cinsiyeti, ırkıyla ilgili ayrım yapmamamız gerekiyor. Aynı zamanda duyarlı olmak demek bireyin özerkliğine saygı duymak demek. Yani bir bireyin kendi başına kendine yeter hale gelmesine yardımcı olmak ve buna saygı duymaktır diyoruz. Evet, gelelim bireysel ve kültürel farklılıklara duyarlılık. Arkadaşlar, içinde bulunduğumuz toplumda çok değişik kültürler ya da bireysel farklılığı çok fazla olan insanlar olacak. Ve biz bunların hepsine duyarlı olmak durumundayız. Özellikle öğretmenler toplantısında hep şunu üzülerek izlerim ben bazen. Hani öğrenciler konuşulurken tek tip öğrenci istenir. İşte derste sessiz olan, akademik başarısı iyi olan, hiçbir davranış problemi olmayan çocuklar İdealdeki çocuklar konuşulur ve bunları göstermeyen çocuklar genelde öğretmenler tarafından çok fazla eleştirilir. İşte burada bizim meslek etiği olarak bu konuda çok duyarlı olmamız gerekiyor. Bireyin içinde yetiştiği toplum, içinde bulunduğu grup mutlaka onu etkileyecektir. O yüzden biz bireyi değerlendirirken, bireyle çalışırken onun içinde yetişmiş olduğu toplumun özelliklerine, şartlarına göre onu değerlendirmek durumundayız. Hizmet verirken bunları göz önüne almak durumundayız ve buna özen göstermeliyiz. Diğer bir kavramımız toplumsal sorumluluk arkadaşlar. Psikolojik danışma her ne kadar birey merkezli olsa da, merkezinde çalışırken birey olsa da topluma karşı da sorumludur. İçinde bulunduğumuz topluma sorumluyuz ve yaptığımız bütün çalışmalar arkadaşlar toplum yararına olmak zorundadır. Yani biz bir hizmet verirken toplumun yararını da gözetmek durumundayız. Diyelim ki bir açıklama yapacağız ya da yaptığımız iyi bir çalışma var. Bunu ne yapmalıyız? Toplumun yararına sunmalıyız. Toplumla bunu paylaşmalıyız. Ya da atıyorum toplumda bir felaket yaşandı. Biz meslek grubu olarak buna duyarsız kalamayız. Ne yapmak durumundayız? Buna duyarlı olmak durumundayız. Örneğin çalıştığınız okulun öğrencilerinin bir kısmı mültecilerden oluşuyorsa ve bu bireylerin yaşam koşulları temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak kadar kötüyse ve geldikleri ortamda uyum sağlayamıyorlarsa, kendilerini ifade edemiyorlarsa biz bunlara karşı duyarlı olmak durumundayız. Ya da çalıştığınız bölgede bir sel felaketi meydana geldi. İşte bizim bunlara duyarsız kalmamız mümkün değil. Biz bu alanda ne yapabiliyorsak, sağlayacağımız katkı ne olacaksa, faydamız ne olacaksa bu konuda da etkinlikler gerçekleştirmeliyiz ve üstümüze düşen görevi yerine getirmeliyiz. Evet arkadaşlar, yine toplumsal sorumluluğa baktığımız zaman işbirliği de çok önemli. Yani bizim çalışmalarımızı yürütürken yardım alabileceğimiz kurumlar ya da yardım verebileceğimiz kurumların da farkında olmamız gerekiyor ve onlarla sosyal ilişkiler içinde olmamız gerekir. Örneğin öğrencilerinizle çalışırken sosyal politikalarla çalışmanız önemlidir. Çünkü çocuğun içinde bulunduğu sosyoekonomik düzeyi çok düşükse, çocuk temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorsa sizin sosyal politikalarla yapacağınız karşılıklı çalışma sonucunda çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılamanız önemli olacaktır. Temel ihtiyaçlarını karşılayan bir birey ancak daha sonra psikolojik olarak iyi olacaktır. Bu yüzden kurumlarla işbirliği yapılması çok çok önemlidir.
Ya da bazen kurumlarla işbirliği yaparken bazı raporlar hazırlamamız gerekir. Mesela danışmanlık tedbir kararı gelir okullara, mahkemelerden ve siz bu danışmanlık tedbir kararını uyguladıktan sonra okulda mahkemeye bir rapor yazarsınız bu çalışmanızla ilgili. Burada kullandığınız dilin sade olması, anlaşılır olması, doğru bilgiler vermesi bu yüzden çok çok önemlidir. Toplumsal bir sorumluluktur ve biz bazen maddi çıkar gözetmeksizin toplum yararına da çalışırız. Örneğin herhangi bir sel afetinden sonra ya da bir deprem afetinden sonra toplum yararına gönüllü çalışan psikolojik danışmanların sayısı çok fazladır. Ya da bu hizmeti veren derneklerin sayısı çok fazladır arkadaşlar. Evet, mesleki ve bilimsel sorumluluk arkadaşlar, yine burada anahtar kelimemiz işbirliği. Yani biz etik standartlara uygun davranmalıyız. Mesleğimizi icra ederken mesleğin belirlemiş olduğu standartlara uymak, bu standartların dışına çıkmamak ve bireyin yararını düşünmek her zaman önceliğimiz olmalı. Yani kişinin buradaki en üst düzeydeki faydası nedir, yararı nedir? Buna bakmamız gerekiyor. Ve beni aşan, psikolojik danışman olarak beni aşan bir vaka varsa bu vakayı sevk etmek, yönlendirmek de bizim mesleki ve bilimsel sorumluluğumuz. Örneğin okulunuzda tanılanması gereken otizm belirtileri olduğunu düşündüğünüz bir öğrenciyi ne yapmanız gerekir? Bir sağlık kuruluşuna sevk etmeniz gerekir. Çünkü mesleki ve bilimsel sorumluluğunuz arkadaşlar bunu gerektirir. Ya da danışanınız, çalıştığınız birey başka bir uzmanla görüşüyorsa, başka bir yerden hizmet alıyorsa ya o kişiden izin almanız gerekiyor ya da danışanınızı özgür bırakmalısınız. Seçim konusunda özgür bırakmanız gerekir. Evet, devam edelim. Mesleki ve bilimsel sorumluluk kapsamında arkadaşlar bazen bizim sevk ihtiyacımız doğar. Öğrencileri sevk etmeye ihtiyaç doğar. Peki hangi durumlarda sevk yapacağız? Bazen psikiyatrik vakalar olduğunda sevk yapmanız gerekebilir. Mesela öğrenci intihar eğilimliyse mutlaka klinik bir kuruma göndermeniz gerekir. Klinik bir tedavi alması için. Ya da öğrencinizde kişilik bozuklukları gözlemliyorsanız, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olduğundan şüpheleniyorsanız, özgül öğrenme güçlüğünden şüpheleniyorsanız mutlaka sevk yapmanız gerekiyor. Başka bir durumda da şu vardır. Verdiğiniz hizmet danışanınıza artık yarar sağlamıyorsa, hatta zarar veriyorsa o zaman yine yapılması gereken uygun davranış nedir? Öğrencinin bir kuruma sevk edilmesidir.
Bazen de o kadar yoğun olunur ki fazla görüşme olduğu için diğer bireylere ya da bireylerin hepsine eşit hizmet verme imkanınız olmayabilir. O zaman da yine sevk edilebilir. Ancak burada tabii diğer hizmetler, işte evrak işleri ya da diğer planlama, araştırma, değerlendirme hizmetleri bunun gerekçesi olamaz. Sevkin gerekçesi olamaz. Ya da yıllık izin, atanma, geçici görevlendirme gibi durumlarda da danışanınızı sevk etmeniz gerekebilir başka kurumlara. Evet arkadaşlar, şimdi psikolojik danışmada etik ilkelerin kaynaklarına ve çerçevesine baktığımızda şunlar karşımıza çıkmakta. Kişisel etik ve değerler, danışma yaklaşımları ve etik, kurum politikası, meslek kuralları, çerçeveleri ve yönergeleri, ahlak felsefesi ve hukuk. Şimdi bunlara sırasıyla bakalım. Kişisel etik ve değerler bizim etik davranmamızı etkileyebilir. Eğer kişisel değerleriniz mesleki rolünüzle uyuşmuyorsa burada sıkıntılar ortaya çıkabilir. Bu yüzden kişinin bunun farkına varması lazım. Acaba benim kişisel değerlerim meslek etiğiyle örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Ya da mesleki rollerimi olumlu etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Örneğin eşcinsellere karşı olumsuz bir tutumunuz varsa sizin eşcinsellerle çalışmanız sıkıntı olabilir. O zaman bu benim değerlerim acaba bu bireylere danışma yapmamı olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor? Buna bakmanız gerekir. Ya da işte siz çok fazla mutasip biri değilsinizdir, mutasip bir danışanınız vardır ve sizin buradaki kişisel değerleriniz acaba danışma sürecinizi, yardım verme sürecinizi olumsuz etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Buna bakılması gerekir ve bu ikisinin uyuşması, yani kişisel değerlerimle etik değerler ne kadar birbiriyle uyumluysa mesleki etik kurallarına uymamız o kadar da iyi olacaktır. Danışma yaklaşımları ve etik arkadaşlar, tabii ki burada bizim için etik davranışları belirleyen şeyler arasında benimsediğimiz yaklaşımlar ve kuramlar da etkili olmakta. Eğer varoluşçu yaklaşımı benimsediyseniz tabii ki buna göre etik şekillenecektir. Ya da hümanist yaklaşımı benimsediyseniz buna göre şekillenecektir. Örneğin hümanist yaklaşımda danışanla temas etmek önemliyken başka bir yaklaşım benimsediğiniz zaman danışanla temas etmeniz benimsenmemektedir. O yüzden bizim etik değerlerimizi, etik ilkelerimizi benimsediğimiz kuram ve yaklaşımda etkilemekte. Kurum politikası, bazen çalıştığımız kurumların politikası da bizim etik yaklaşımımızı etkiler. Örneğin kurumda öğrencileri dersten almanıza izin verilmiyorsa, ders dışı saatlerde sadece danışma yapmanıza izin veriliyorsa, Ya da diğer bazı koşullar, yazılı ya da yazılı olmayan koşullar, kurumun politikası da ne yapacak? Sizin etik ilkelerinizi belirleyecek. Örneğin özel bir danışma merkezinde çalışıyorsanız ve kurum politikası olarak mutlaka önce ön görüşme yapıp, ön görüşme yaptıktan sonra danışma sürecinin gerekli olup olmadığına karar vermek gibi durumlar etik kaynakları belirler. Meslek kuralları, çerçeveleri ve yönergeleri arkadaşlar. Bunlar bizim için en önemli referanslardır. Yani biz mesleğimizi icra ederken etik kurallar nelerdir? Bunlara nasıl uymalıyız? Danışan en üst düzeyde bunlardan nasıl yararlanmalı? Birinci referans noktamız bu. Ve derneğimizin bu konuda hazırlamış olduğu bir etik kitabı var. Orada bütün maddeler yer alıyor. Meslek etiğiyle ilgili maddeler yer almakta. Evet. Ahlak felsefesi arkadaşlar, iyi ve kötünün ne olduğunu bilmek, etik ikilemlerin sorgulanmasında önemlidir. O yüzden bu alana ne kadar hakimsek etik ilkelere uymamız da o derecede olumlu ve iyi olacaktır. Hukuk arkadaşlar, hukuki süreçler de etik ilkelerin kaynağını belirler. Çünkü biz ne kadar eğer o hukuki sürece hakimsek, kurallara ne kadar hakimsek etik ilkelere uymamız ve uygulamamız daha kolay olacaktır. Örneğin bir istismar durumunda benim yetkilerim neler, gizliliği ne zaman bozabilirim, ne zaman nereye bildirim yapabilirim, hangi durumlarda bildirim yapma zorunluluğum vardır? Bunu bilmemiz çok önemli. Çünkü ben bazen şununla karşılaşabiliyorum. İşte bir psikolojik danışman arkadaşım madde bağımlısı bir çocukla bir yıl çalışmış. Ancak bunun hukuki boyutuna sahip olmadığı için, bu konuda bilgi sahibi olmadığı için adli kurumlara bu öğrenciyi bildirmemiş. O yüzden hukuki kuralların bilinmesi de etik ilkelerin uygulanmasında çok önemlidir. Evet arkadaşlar, etik ilkelerin kaynaklarından bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.